Bulunan ahiret yolcuları meftalarımıza Rabbimiz rahmetiyle, merhametiyle ve şefkatiyle muamele eylesin. Çıkmış oldukları bu son, bu ulvi, bu mukaddes, bu kutlu yolculuklarını kendileri hakkında hayırlı ve kolay eylesin. Ruhları şad, makamları âli olsun. Rabbimiz cennetiyle, cemaliyle kendilerini müşerref eylesin. Ahiret hayatlarını dünya hayatlarından daha hayırlı eylesin. Bu vesileyle geride bırakmış oldukları siz kederli aile efratlarına, sevenlerine ve sevdiklerine Rabbim sabırlar, metanetler ihsan eylesin. Hakkında yapacağınız bol bol hayır dualar. Kendileri adına sizlere sual ediyoruz. Her dört meftamızı hali hayatlarında, kemali sıhhatlerinde sizler yakinen tanıyanları ve bilenleri olarak nasıl bilirsiniz? İyi birer insan, iyi birer komşu, mümin mümine olduklarına şahitlik eder misiniz? Ederiz. Kendilerine maddi manevi, dünyevi uhrevi hak ve hukuklarınızı helal edin. Helal olsun. Lütfen helal edin. Helal olsun. Allah rızası için helal edin. Helal olsun. Bizden yana da kendilerine bir vekale haklarımız helal olsun. Cenab-ı Hak Zülcelal Hazretleri yapmış olduğunuz hüsnü şehadetleri, hak helalliklerini ve hayır dualarınızı yüce katında kabul şayan eylesin. Uzak yakın demeden buraya teşriflerinizden ötürü şahsım, kıymetli meslektaşlarım ve her dört meftamızın aile bireyleri adına sizlere şükranlarımı arz ediyorum. Cenab-ı Hak niyetlerinizi kabul buyursun. Sizlerin de geçmişlerinizin ruhları şad olsun inşallah. Efendim cenaze namazlarımıza geçiyoruz. Saf düzenlerimizi son kez kontrol ederek kıymetli hocamız eşliğinde kılacağımız cenaze namazlarımız için niyet ediyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah Celle Celaluhu için namaza. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine. Erol Yavuz Beyefendinin cenaze namazını kılıyoruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Gururluydu, inançlıydı, itikatlıydı, bilendi, görendi, okuyandı. Ancak son zamanlarda pembe filmlerde rol almadı, gururluydu. Arkadaşlar müzik dünyasına yöneldi. Ama Tuncay Akça bir sanatçıydı, bir aktördü, bir yazardı, bir düşünürdü. Çocuklarımız onun geleceğiyle var oldu, sinemayı gördüler, sinemayı baktılar. Şimdi fazla sözü uzatmadan sizlerden bir helallik tekrar istiyorum bu yürekli insana. Haklarınızı helal edin. Helal olsun. Helal edin. Helal olsun. Helal edin. Helal olsun. Var olsun Türkiye sineması diyorum. Hepinizin Burada başta Teoman kardeşime, Ahmet kardeşime ve onun yürekli oğluna ve kardeşlerine, ailesine, yalnız o ailesi değil, bizler de ailesiyiz. Ben bile cümle kuramıyorum. Ben çok cenazelerde bulundum. Çok üstadlarımızı, çok kardeşlerimizi, çok sanatçılarımızı kaldırdık ama Tuncay kadar bu kadar derinden etkilenmedim. Yara almadım. Yaralıyız, inanın yaralıyız. Bu genç yaşta onu uğurluyoruz. Genç yaşta onu unutmayacağız. O ebediyen yaşayacak. Yaşasın Tuncay Akça. Buyurun.
Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı ve Hababam Sınıfı Uyanıyor filmlerinde bacaksız karakteriyle hafızalarda yer edinen Tuncay Akça evinde geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. 60 yaşındaki ünlü oyuncu bugün İstanbul'da son yolculuğuna uğurlandı. Eşi sabah kalktığında Tuncay Akça'nın yatakta hareketsiz yattığını fark etti. Bunun üzerine 112 sağlık ekiplerine haber verdi. Akça'nın evine gelen sağlık ekipleri ünlü oyuncunun kalp krizi geçirerek yaşamını yitirdiğini belirledi. Acı haberi oyuncunun menajeri Kıvanç Terzioğlu sosyal medya hesabından Hababam sınıfının değerli oyuncusu Tuncay Akça'yı kaybettik. Ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum dedi. Tuncay Akça'nın cenazesi ikindi namazına mütakiben Şakir'in camiinde kılınan cenaze namazı sonrası Karacaahmet mezarlığında defnedildi. Cenazede ünlü oyuncunun ailesi ve sevenleri katıldı. Akça ile Yeşilçam vokal grubunun kuran Ahmet Arman ve Teoman Ayık arkadaşlarını son yolculuğunda yalnız bırakmadı. Hababam sınıfı oyuncuları çok güzel insandı, Türkiye'nin gülen adamı vefat etti açıklamasını yaptılar. Tuncay Akça'nın cenazesi ikindi namazına mütakiben Şakir'in camiinde kılınan cenaze namazı sonrası Karacaahmet mezarlığına defnedildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.